Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğretmenlerimiz, kıymetli arkadaşlarımız. Yeni bir Ramazan ayına girişimizin ruhlarımıza manevi lezzetler taşıyan tatlı esintilerini okulumuzda da birlikte hissetmek, birlikte solumak adına hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz.
Kıymetli her anı, süsledin şu cihanı. Hoş geldin ya şehir Ramazan.
Kur'an'ımızın indirilmeye başlandığı bu mübarek ayda programımıza da Kur'an'la başlıyoruz. Okulumuzda her sene düzenlediğimiz Kur'an'ı güzel okuma yarışmamızda bu yıl 8. sınıflar birincisi olan Mustafa Yasir Ağaoğlu'nu huzurlarınıza davet ediyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Sadakallahul azim. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anne babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri veya ikisi sizin yanınızda ihtiyarlık çağına ulaşırsa onları azarlamayın. Onlara tatlı ve güzel söz söyleyin. Onlara merhamet ederek tevazu kanadı indirin ve de ki: Rabbim beni küçükken koruyup yetiştirdiği gibi sen de onlara acı.
Arkadaşımıza bu güzel Kur'an tilaveti için teşekkür ediyoruz.
Cami yolu dar mıdır? Minaresi var İftara kal diyorlar. Acep asıl var mıdır?
Sırada drama kulübümüzün kısa bir tiyatrosu var. Arkadaşlarımız İftar Sofraları isimli çalışmalarıyla karşınızda.
Güzel bir Ramazan günüydü. Zişan teyze uyuklarken kızı Hayrünnisa Kur'an okuyordu. O sırada kapı çaldı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin Vildan. Anne, Vildan gelmiş.
Buyur gel kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk Zişan teyze. Of of.
Hayırdır Vildan, çok aç ve yorgun görünüyorsun. Oruç musun yoksa?
Ramazan ayında değil miyiz? Oruç herhalde, ne sandın?
Olacaksın tabii, Allah kabul etsin. Biz de orucuz herhalde Vildan.
Ya hayır Nisa, senin şakaların zaten çekilmiyor. Hem aç hem yorgun olunca hiç hiç çekilmiyor, biliyor musun?
Hayırdır kızım? Neden çok yorgun ve aç görünüyorsun?
Bak şimdi Zişan teyze, dün misafirlerim gelecek iftara diye sabah erkenden uyandım. Akşama kadar yemek yapmakla uğraştım. Neyse misafirlerim gitti. Bu sefer de bulaşık makinem bozulmasın mı? Sahura kadar bulaşık temizlikle uğraştım ve yatamadım.
Vah kızım vah. Yalnız bir şey soracağım sana. Sabahtan akşama seni bu kadar aşıracak kadar ne iş yaptın ki?
Çorba, salata, cacık, hoşaf, pilav, kuru fasulye, barbunye plaki ve tatlılardan sütlaç, kazandibi, şekerpare ve en beğenilen yemeğim Hürkan beğendi. Bir de
Dur kızım yahu dur. Ağzımın suyu aktı. Sorumu geri alıyorum. Kaç kişi geldi ki iftara?
tam 4 kişi.
Ama bu senin saydıklarına o ordu doyar.
Gördün mü Vildan? <laughs> Hünkâr beğendi ama annem beğenmedi.
Ne yaparsınız Zişan teyze? Görenek belası işte. Biz onlara gittiğimizde 5 çeşit yemek vardı. Biz yapmazsak ne derler sonra?
Sizin şimdi dünden kalma bir sürü yemeğiniz vardır. Ne yapacaksınız şimdi onları?
Olmaz mı? Oho! Bugün yiyebildiğimizi yeriz, yiyemediğimizi dökeriz. Allah affetsin Zişan teyze.
Bak kızım, nimet şükür ister. İsraf olursa da haramdır sonuçta. Misafir berekettir, ona sevap, ona ikram sevaptır ama israf da haramdır sonuçta.
Haklısın galiba Zişan teyze, biraz abartmışım. Hem insanlar ne der diye değil, Allah ne der diye düşünmek lazım.
Vildan, ayrılmadın doğru yoldan. Çok beğendim bu sözlerini.
Sağ ol canım. Neyse ben gideyim de biraz uyuyayım bari. Hem baksanıza dünkü yemeklerimden size getirsem hem siz hem de ben doyarım aslında, biliyor musunuz?
Hünkâr beğendi varsa olur.
Var var, ondan da var.
Ne dersin anne? Hem ben de yemek yapmak zorunda kalmam. Yaşasın.
Hem ben de hünkâr beğen yeriz yeriz tabii yeriz. Ben hem de hünkâr beğendiği çok beğenirim, biliyor musun?
Anne, sen de ağzının tadını biliyormuşsun ha.
Ramazanım merhaba, bizlere verdiğin sefa, Rabbimize hamdolsun her nefeste bin defa.
Yüce Rabbimiz Kur'an'da yiyin, için fakat israf etmeyin buyurmuştur. İzlediğimiz tiyatro oyunlarıyla bize bunu yeniden hatırlatan arkadaşlarımıza teşekkürler.
Bir kepçe daha doldur. Sahurda köfte varmış. Ne olursun erken kaldır.
Şimdi sırada güzel bir ilahimiz var. Arkadaşımız Hilal Yeşil güzel bir ilahiyle huzurlarınızda.
Elimde Kur'an, dilimde Kur'an, benimle her an yüce kitabım. Elimde Kur'an, dilimde Kur'an, benimle her an yüce kitabım, yüce kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi yüce kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi yüce kitabım, yüce kitabım.
Seni okuyan, sesini duyan, mutlu her zaman yüce kitabım. Seni okuyan, sesini duyan, mutlu her zaman yüce kitabım, yüce kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi yüce kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi yüce kitabım, yüce kitabım. Sendedir hayat, ruhumu parlat, beni aydınlat, yüce kitabım. Sendedir hayat, ruhumu parlat, beni aydınlat, yüce kitabım, yüce kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi, yüce kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi, yüce kitabım, yüce kitabım. Sen başlara taç, ruhlara ilaç, biz sana muhtaç, yüce kitabım. Sen başlara taç, ruhlara ilaç, biz sana muhtaç, yüce kitabım, yüce kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi, yüce kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi, yüce kitabım, yüce kitabım.
Çalarım fakat ötmez. Bir bahşiş vermezsiniz. Davulcu buradan gitmez.
Şimdi drama kulübümüzden arkadaşlarımız Eski Ramazanlar isimli oyunlarıyla karşınızdalar.
Evet sayın seyirciler, ben araştırmacı ve uydurmacı, gazeteci Hayati Kopya ve kameraman arkadaşımız Cezmi Fırıldak. Yepyeni bir haber dosyasıyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz nerede eski Ramazanlar? Üşenmedik, nüfusa gittik ve şehrimizde yaşayan en eski Ramazan'ı bulduk. Herkesin nerede eski Ramazanlar diyerek aradığı, özlemini çektiği en eski Ramazan işte burada, yayınımızda. Selamun aleyküm Ramazan amca.
Aleyküm selam evladım.
Neden herkes sizi arıyor sizce?
Herkes beni mi arıyor? Kimmiş onlar?
Haddi hesabı yok. Bir sürü insan sizi arıyor işte Ramazan amca. Hiç duymadınız mı? Nerede eski Ramazanlar deyip duruyorlar ya.
Allah iyiliğini versin evladım. Burada bir yanlış anlaşılma var galiba. Bu sözü söyleyenler adı Ramazan olan bir değil, adı Ramazan olan mübarek bir ayı arıyorlar.
Her sene zaten Ramazan ayı geliyor. Öyle değil mi Cezmi?
Evet Hayati abi.
Neden arıyorlar ki?
Eski Ramazanlar ile şimdiki Ramazanlar arasında fark var diye düşünüyorlar galiba.
Ya
Burada şu anda iftar yemeği için hazırlık yapan anneme, orucu iftara ne kadar kaldı diye saate bakan babama, orucu uykuya tutturan kardeşime selamlarımı yolluyorum.
hop hop dursana delikanlı, sen de kimsin?
Ben Ramazan.
Allah'ım ya, şansa bak. Bir tarafımda yeni Ramazan, bir tarafımda eski Ramazan. Dilek mi tutsam ki acaba? Otur yeni Ramazan, sana soracaklarım var. Veli, Cezmi oradan sandalye kap gel.
Olur abi sor.
Evet sayın çok meraklı seyircilerimiz. Şimdi eski Ramazan ve yeni Ramazan karşılaştırması yapacağız. Oruç tutuyor musun yeni Ramazan?
Sağlığımız yerinde tutuyoruz elhamdülillah abi.
Siz gençken tutar mıydınız Ramazan amca?
Tutardım evladım.
Anlat, başka neler yapıyorsun?
Sahura kalkıyorum.
Biz de kalkardık.
İftar davetleri oluyor.
Bizim zamanımızda da olurdu.
Annem mukabele okuyor bazen.
Biz de okurduk.
Bayram sabahı çabuk olsun diye erken uyurdum çocukluğumdan beri.
Biz de öyle yapardık çocukken.
O zaman aranızdaki fark ne?
O yaşlı, ben gencim.
Ben biliyorum galiba.
Buyur Ramazan amca, sen söyle.
Eskiden iftar davetleri bu kadar şatafatlı ve gösterişli olmazdı. İsraf çok olmazdı.
Bizde her gün en az 3 çeşit yemek olur. Üstelik bir gün yediğimizi yarın yemeyiz.
Ne yaparsınız?
Çöpe dökeriz.
İftar sofraları ve sonralarında güzel sohbetler edilir, birlikte teravihler kılınırdı.
Televizyonda her akşam bir dizi var Ramazan amca. Sohbete ve telafiye vakit kalmıyor. Instagram'da biraz, Facebook'ta biraz, Twitter'da biraz, TikTok'ta biraz derken annem dün dese sahuru kaçıracak oluyorum bazen. Zaman su gibi akıp geçiyor.
Ramazan'ı bir eğlence ayı olarak değil, ibadet ve Kur'an ayı olarak görüp vaktimizi hayırlı işlere geçirmeye çalışırdık.
Vallahi ben gitmeyi sevmem ama bizimkiler hep çarşıdaki Ramazan eğlencelerine giderlerdi. Annemi bazen Kur'an okurken görüyorum. Hakkını yemeyeyim şimdi. Merhaba anne.
Eskiden Ramazan ayı girince dışarıda bir şey yiyilip içildiğini görmezdik. Kendisi oruç değilse bile oruç tutana saygı gösterirdik. Oruç tutmayanlar bile.
Vallahi ben tek ben mi orucum acaba diye düşünüyorum. Takvimi açıp bakıyorum. Bir gün gerçekten Ramazan ayında mıyız Ramazan amca?
Evet sayın seyirciler. Eski Ramazan ve yeni Ramazan'a çok teşekkür ediyoruz. Onlardan son sözlerini almak için mikrofonu uzatıyoruz. Son sözlerini alabilir miyiz Ramazan amca?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Allah hayır versin Ramazan amca ya.
Bence her dönemin kendine has güzel özellikleri var. Eski Ramazanları aramayı bırakıp şimdiki Ramazanları güzel yaşamaya çalışalım evladım.
Amin Ramazan amca.
Babacığım ellerinden öperim babacığım. Babacığım ellerinden öperim babacığım. Konya'daki teyzeme, İstanbul'daki amcama selamlarımı.
Tamam tamam canım, anladık canım. Evet sayın seyirciler, yayınımızı bir mani ile sonlandırıyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan deyince aklıma gelir güller, kokulu halinden nefis ağaç. Ezan okunur birazdan, pencereni aç. Unutma, iftarını bir hurmayla aç.
Yine de onasın. Gazabından fazladır. Ramazan Allah'ımın.
Ramazan ayı oruç hakkındaki hadislerden bir demet sunacak arkadaşlarımız programımızın son konukları. Şimdi can kulağıyla güzel peygamberimiz Hazreti Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerini onlardan dinliyoruz.
Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır.
Hiçbiriniz oruçlu olduğu gün çirkin söz söylemesin ve kimseyle çekişmesin. Eğer biri kendisine söver veya çatarsa ben oruçluyum desin.
Oruç tutunuz ki sıhhat bulanız.
Sahur yapınız, zira sahurda bolluk bereket vardır.
Kim bir oruçlu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez.
Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Ramazan ayı öyle bir aydır ki başlangıcı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtuluştur.
Peygamberimiz orucunu açtığı zaman şöyle derdi: Allah'ım sadece senin için oruç tuttum ve senin rızkınla orucunu açtım.
Çıktım yola, selam verdim sağa sola. Abinin arkadaşları, Ramazanınız mübarek ola.
Programımızı saygıyla takip eden arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve Rabbimiz Ramazan ayını hepimiz için hayırlı ve bereketli kılsın. Duasıyla huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Selamun aleyküm.
11 ayın sultanı, kıymetli heranı, süslenir şu cihanı. Hoş geldin ya şehir Ramazan.